Bir telefonumuz var. Alo diyoruz. Alo.
Alo.
Günaydınlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Dünya Kad- Sağ olun, Dünya Kadınlar Gününüz, sizin Kadınlar Gününüz kutlu olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Sizin de aynı şekilde kutlu olsun.
Çok teşekkürler. Buyurun.
Ee, ben rahatsızlığım hakkında konuşmak istiyordum.
Buyurun.
Ee, ben e, yirmi iki yaşındayım ve dört yıllık evliyim. Ee, polikistik over hastasıyım ve adet düzensizliği var.
Hı hı.
Üç tedavi görüyorum ama e, şu ana kadar hiçbir netice alamadık. Yani bu hakkında e, yorum bekliyordum sizden ve doktor beyden.
Evet.
Hocam var mı sorunuz?
Ee, rahim filminiz var.
Evet. Hı hı.
Çekildi. Eşinizde bir sorun, sıkıntı yok.
Evet, yok doktor bey.
Evet. Büyük geçmiş olsun. Ee,
Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Hocam.
evet. E, şeyi hemen kapatayım.
Hı hı.
E, yurt dışından geleceklerin bağlayayım.
Yurt dışından gelecek hastalarımızı kapatalım arkasından, evet.
Arkadan polikistik overi konuşalım.
Buyurun hocam.
Ee, bir de bu testleri konuştuktan sonra, gönderdikten sonra hastalarımız bize, e, biz yurt dışından gelecek hastalarda önemli bir engel yoksa genelde kısa protokol dediğimiz, yani on beş yirmi gün aralığında bitecek tedavileri tercih ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Uzun protokolde bu süre otuz otuz beş güne, kırk güne çıkabiliyor.
Hı hı.
Ancak her ülkenin izin şeyi farklı.
Farklı.
yirmi günde izin al- alabilirse hasta ve adetin birinci, ikinci günü bizde olursa biz genelde bu yirmi günü yetiştirebiliyoruz hastanın tedavisi için. O nedenle gelmeden önce adetin birinci günü bulunduğu yerde bir ultrason yaptırıp eğer ki kist bir sorunu, çünkü baktığımızda adette bazen diğer e, siklüsten kalan yumurta oluyor, e, çatlamış, gerilememiş yumurta olabiliyor, büyük bir kist oluyor dört beş santim.
Hı hı.
E, Eğer böyle bir sorun varsa e, bundan da bizim haberdar olmamız, e, çünkü diğer yumurtalıktaki yumurta sayısına göre kistle de tedavi yaptığımız oluyor.
Hı hı.
Yani kişi üç yıl bir daha izin alamayacaksa ve bir tarafta dört santim kisti varsa tedavi olur mu?
Evet.
Çok elzem durumlarda olur. Bu kist boşaltılarak da tedaviye başlanır.
Hı hı.
Ancak rahat başlamak için ve iznini tam istediği zamanda kullanmak için bu kisti de kontrol ettirip hiçbir şey yok dendikten sonra bize gelmesi yine önemli bir unsur. Ee, gel.
O zaman hocam yurt dışından yaşıyorsanız, tüp bebek tedavisini de yaz döneminde düşünüyorsanız, hocamız diyor ki oradaki diyor ülkeye göre değişiyor izin durumları.
Tabii ki.
E, alacağınız izni belirlemek e, için e, ve tüp bebek tedavisine başlamanız için bu tedavi diyor yirmi günde sürebilir, otuz otuz beş günde sürebilir. Bu tamamen çifte uygulanacak e, tüp bebek tedavisine göre değişiyor. Onun için e, gelmeden önce mutlaka diyor e, hocamız bir e, orada e, bir e, adetin birinci günü e, bir kadın doğum doktorunuza gözükmeniz ve bu sonuçları fakslamanız ve bu faks sonucunda, değil mi hocam?
Tabii ki.
E, faks sonucunda size uygulanacak tedavi şekli ve kaç günlük bir tedavi şekli e, uygulanacağı belirleniyor.
Bir sorun yoksa. Hı hı.
Ona göre de izninizi alıp Türkiye'ye gelebilirsiniz ve
Polikistik over Hastası olan izleyicimiz bağlanmıştı ve <clears throat> dört yıllık evli olduğunu, bir takım tedaviye düşünceleri olduğunu söylemişti.
Hı hı.
Burada öncelikle söyleyeyim, polikistik over hastaları nispeten tedavisi kolay olan hastalar. Bu hastalarımızda yumurtlama sorunu temel olarak kısırlığı getiren konu olarak öne çıkıyor.
Hı hı.
O nedenle burada bizim genellikle genç yaşta evlilik süresi kısa olan bir iki yıllık evlilerde bu adetleri düzenleyerek önce adet düzenleme, yumurtlamayı sağlama şeklinde bir tedavi uyguluyoruz.
Hı hı.
Ve hasta bir yıllık evli ise bu kişiler, bir yıllık, iki yıllık evlilerde üç dört ay, beş ay bu yumurtlamayı takip ederek yumurta oluşturmayı sağlıyoruz. Bundan sonra eğer ki hastamızda gebelik görülmemişse bir basamak ileriye geçiyoruz.
Hı hı.
Nedir bu? Aşılama tedavimiz. Burada da yine yumurta oluşturup bu yumurtayı iğneyle çatlattıktan sonra, çatlama iğnesi verdikten sonra eşten alınan spermlerle bunlar temizlenip, ayıklanıp içlerinden iyi hareketlisi, gidip yumurtayı bulabilme kapasitesi olanları biz e, muayene eder gibi, kesinlikle bir ameliyat ortamı veyahut da hı hı.
Birazdan ona da geleceğiz hocam. Nasıl bir ortamda yapıyorsunuz? Ağrılı mıdır?
Okey.
Ne kadar sürer diye. İsterseniz bu konu şeyi toparlayalım hocam. Hattımızda bir izleyicimiz var.
Tamam, soruyu alalım, devam edelim hocam.
Soruyu alalım.
Evet.
Alo diyoruz. Alo.
Alo.
Ee, günaydınlar, hoş geldiniz. Buyurun.
Günaydın, günaydın, günaydın hocam, günaydın, günaydın.
Günaydın.
Günaydın, buyurunuz.
Güzel, enerjik bir ses.
Şimdi ben
Ne güzel.
Evet.
Buyurun.
ben bir e, yakınım için, yani oğlum için arıyorum da, yani oğlum yurt dışında size yönlendireceğim.
Buyurun.
Hı hı.
E, üç kez e, bebek denemesi oldu. E, henüz e, cevapsız kaldı. E, onun için e, tekrar e, yayın görürse sizi aradım efendim. Sizi aradım.
Ee, sebebi ne acaba? Ee, niye tüp bebek yapılıyor? Neden belli mi?
E, nedeni nedeni vallahi nedeni e, biraz e, şeyde oluyor nedeni. E, bu çocuğun e, yedi yaştan önce ameliyat olması gereken bir neden var mı? Bunu yedi yaştan sonra bile biz
Hı hı.
Varikozel mi hocam?
Hı hı.
evet, e, ondan ileri geliyorum ama tam bu, yani tam bu kadar diyorum efendim.
Tamam, büyük geçmiş olsun. Bize gördükleri tedaviyle ilgili raporları, kendi durumuyla ilgili, eşiyle durumuyla ilgili raporları fakslarlarsa daha sonra telefondan konuşup ne yapılabileceğini, ne kadar yapılabileceğini detaylı olarak biz onlara bilgi verebiliriz. Büyük geçmiş olsun.
Benim bu görüşüm
yedi yaş öncesi dedi. Siz e, onu biraz tekrardan altını isterseniz vurgulayalım.
Biraz inmemiş testisle ilgili bir... Aha, evet. Geçen hafta da konuşmuştuk bu konuyu.
Evet.
Ee, inmemiş testis. O zaman e, polikistiği hemen toparlayıp arkasından inmemiş testisle ilgili bir iki cümle ederiz.
Hı hı. Peki hocam.
Ee, Dediğimiz gibi polikistik overde yumurtlamayı başardık. beş altı ay geçti. E, hala hastada herhangi bir e, gelişme yok, gebelik yok.
Hı hı.
Bundan sonra aşılamaya geçiyoruz. E, aşılamada da dediğimiz gibi e, yumurtalık oluşturulup e, bu yumurtaların üçü de aşmamasına dikkat edeceğiz.
Hı hı.
Çünkü artık yasamızda bu da var.
Hı hı. Hı hı.
E, aşılama tedavisinde e, üçü geçen yumurta durumunda e, hastalarımızın bunu da bilmesi lazım. Çünkü bazen olabiliyor, hastanın e, vücudu daha fazla cevap veriyor olabiliyor. Ve bakıyoruz dört tane beş tane yumurta oluştuğu oluyor.
Evet.
O zaman bu hastalarımıza bırakın aşılama yapmayı, e, ilişkiyi bile e, iptal ettiğimiz, işte prezervatif kullandırdığımız dönemler oluyor.
Hı hı.
E, çünkü çoğul gebelik aşılamalarda daha çok görülmekte tüp bebeğe göre.
Hı hı.
Çünkü tüp bebekte bir tane koyarsınız, bir tane olur.
Sizin elinizde.
Nadir. Bizim elimizde yüzde doksan diyelim.
Hı hı.
E, yine e, ikiz olma şansı yine de vardır. Ancak e, aşılama kadar e, fazla riski yok çoğul gebeliğin tüp bebekte. Aşılamada dört beş tane eğer ki e, yumurtamız oluştu, e, o zaman e, tedaviyi durdurma durumumuz oluyor.
Hı hı.
Yasada da bu yazıyor. Yumurta sayısı fazla olursa e, aşılama yapılmayacaktır diye. E, burada tercihen iki tane yumurta olmasını e, biz arzu ediyoruz.
Evet.
E, iki yumurta oluşmuş, büyüklüğü bir iyi bir duruma gelmişse çatlatma iğnesi verilip bir buçuk gün sonra da e, muayene ortamında bunu da e, şey hastalar korku e, koyalım.
Veriyorsun. Hocam bir virgül koyalım mı? Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Olur.
Hattımızda bir izleyicimiz var. Alo diyoruz. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. İyi günler.
İyi günler. Buyurun.
Ee, ben hocama bir şey sormak istiyorum.
Buyurunuz, geçmiş olsun.
Tabii ki.
Sağ olun hocam. Hocam ben üç yıllık evliyim.
Hı hı.
Ee, çocuk sahibi olamıyorum. Ee, sol tüpünde büyük çaplı bir kist olduğunu söylediler.
Hı hı.
Ee, iki hafta sonra laparoskopi ile ameliyatı kapalı.
Al, alındı mı o?
İki hafta sonra olacağım hocam.
Evet. Aldılar mı yoksa tıkadı?
Ve hocam ben bundan dolayı sahip oluyorum hocam.
Hı hı. Evet. Büyük geçmiş olsun. Ee, başka bir sorun söylenmedi size değil mi? Diğer testleriniz normal.
Yok hocam, diğer hepsi normal. Başka bir şey yok. Hormonlar hepsi e, normal.
Hı hı.
Ama bu ameliyat işte de hocam. Yani olup olmadığına.
Hı hı. An hı hı.
E, ben acaba bu ameliyat e, bir tercih durum olursa e, çocuk sahibi olma gibi bir durum var mı?
Hı. Yaşımız kaçtı?
yirmi altı.
yirmi altı. Büyük geçmiş olsun. Ee, anlatacağım
Teşekkür ederim hocam.
Geçmiş.
sizin de sorunu. Evet.
Evet hocam.
Polikistik overde dediğimiz gibi aşılama e, iki kez, üç kez rahatlıkla denenebilir.
Hı hı.
E, daha sonra da e, aşılamada da eğer başarısız olunmuşsa e, burada muhtemel başka faktörlerin de olabileceğini, yani sadece bunun salt polikistik over değil, belki de o yüzde on on beş açıklanamayan, yani sebebini bulamadığımız ek bir sorunun da e, olabileceğini düşünerek e, bu çiftlerde e, tüp bebeğe geçmiş e, hastalarımız da oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ancak dediğim gibi polikistik overler e, bizim tedavilerimizde e, yüz güldüren, başarı şansı yüksek olan hasta gruplarımız. E, o içleri rahat olsun. E, biraz daha fazla gelip gitmeleri gerekebilir.
Sabır istiyor değil mi hocam?
Sabır istiyor. Yani kesinlikle kısırlık tedavisi böyle bir tedavi.
Yeter ki yumurtamız olsun. Hı hı. Hı hı.
E, ben gideceğim, bu ay gebe kalacağım gibi kendinize e, bir söz vermeyin. E, ben gideceğim, hayırlısı neyse o olacak. E, doktor ne derse onu yapacağız. E, biraz fazla gitmek gelmek gerekebilir. E, bunu düşünerek gitsinler. E, kesinlikle bunu stres yapmasın hastalar kendilerine.
Evet.
E, bu önemli bir e, uyarı. E, gelelim inmemiş testise, yedi yaşında ameliyat.
Bu yurt dışından arayan hastamızın yedi yaşından sonra bir ameliyat oldu dedi.
Evet, arayan hastamız da.
Nedir bu ameliyat hocam?
Evet.
Bir de altını çizelim ne olur.
E, evet.
Yeni doğum yapmış yurt dışından, şehir dışından, Anadolu'nun ücra köylerinde bizi izleyen izleyicilerimiz için hatırlatmak istiyoruz. Erkek çocuklar için çok önemli hocamızın söyleyeceği, altını çizerek e, hocam söyleyecek. Lütfen e, can e, şey can kulağıyla bizi lütfen dinleyin. Erkek hastalar için, e, erkek kısırlığı için çok önemli. Evet hocam.
Evet. E, şimdi çocukların biliyorsunuz doğduktan sonraki ilk muayeneleri çok önemli.
Hı hı.
Zaten bir aşı takvimi var. İlk, ilk bir buçuk yaşına, iki yaşına kadar bunu düzenli takip ettirmeleri gerekiyor bir çocuk doktoru e, aracılığıyla.
Hı hı.
E, burada e, bunu yaparken özellikle erkek çocuklarında e, ciddi bir sorun olabilmektedir. Nedir bu?
Hı hı.
İnmemiş testis dediğimiz sorun.
Hı hı.
E, burada siz dışarıdan bakmakla anne baba bu testisin inip inmediğini kesenin içinde e, olup olmadığını anlayamaz. E, bunu doktor e, bizzat eliyle e, temas edip oraya dokunup o kesenin içerisinde iki tane e, minik fındık cesametinde bir e, yuvarlak bir e, testis dediğimiz yapının olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu muayeneyi kesinlikle e, yaptırtın, üzerine düşün. E, bir kere ilk e, aylarda bunun anlaşılması, çünkü inmiş bir testis artık tekrar yukarıya kaçamaz.
Hı hı.
E, inmiş testisi her seferinde e, bakmaya gerek yok ama bir kere indiğinden emin olmamız gerekiyor. E, bu tür hastalarda baktığımızda e, Arayan izleyicimiz de buna paralel bir soru sormuştu. Ameliyatla ilgili işte yedi yaşında yaptık, şöyle oldu.
Hı hı.
E, bu çocuklarda e, erken dönemde bunun tespit edilip e, ameliyat yapılması, bu inmeyen yukarıdaki kasıktaki testisi indirerek hiç yaşamında hiçbir farklılık olmadan e, hayatına devam ettiğini görüyoruz.
Evet.
Ancak e, bu geç kalınıp e, beş altı yaştan sonra e, eğer indirilirse e, veyahut da askerlik döneminde bu en kötüsü, hasta yirmi yaşlarına geliyor.
Hı hı.
E, artık o testisin fonksiyon göremediğini ne açıdan? Sperm üretme açısından, erkeklik açısından gene fonksiyon görür, hormon üretir. Ancak sperm üretme kanallarının biraz e, ısıya hassasiyeti var ve bunların yüksek ısıda, yani bir derece yüksek ısıda vücutta yok olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
E, bu arayan izleyicimiz e, nispeten geç kalmış ama bir tedavide uygulandığına göre muhtemelen e, operasyonda bir hücre bulunuyor ki e, üç kez tüp bebek tedavisi yaptılar.
Hı hı.
E, birlikte göreceğiz testlerini gönderdiğinde.
Evet. Biz